Bazen bir hasbihal etmek gerek kendinle. Durup düşünmek ve biraz da sakin bir halde. Dün neydi? Bugün ne oldu? Yarın ne olacak diye düşünmek ve bir sorguya çekmek kendini. Kurup içinde mahkemeni. Hakim sen, savcı sen, avukat yine sen. Polis sen, jandarma, zabıta da sen. Hangisi kolay acaba? Dün, dünde mi kalmalı insan için? Yoksa dün bitti, hoş geldin yeni gün mü demeli? Hangisi güzel, hangisi kolaysa onu mu seçmeli? Anı yaşamakla mı tüm güzellikler? Anı yakalamakla mı başlar hayatın işveli döngüsü? Peki ya göçüp giden sevdiklerimiz, savrulan hayallerimiz, dünde kalan acılar, ihanetler, zorluklar. Hatta mahalle pazarındaki satışlar. Onca öfke, onca hırs, onca acının. Çizelim üstünü satır satır. Silelim bir kalemde. Bırakalım orada kalsın. Bırakalım. Öyle mi? Bunları yapmak kolaymış gibi. Listeliyorum zihnimde her şeyi. Tek tek. Yaş kemale erince mi? Yoksa yoruldukça sorgulamak mı geçmişi? Bilemedim. Bilemedim. Her gün uzadıkça uzuyor. Büyüdükçe büyüyor listem. Bir daha, bir daha düşünüyorum. Bir daha üzerinde tekrar tekrar, tekrar tekrar dönüyorum.
Mutluluklar fragmanı gibi bir filmin. Bitiveriyor birkaç dakikalık tebessümle. Acılar, hüzünler, yorgunluklar. Uzun metrajlı film, yıllarca izlenen diziler gibi. Uzadıkça uzuyor zihnimde. Uzadıkça uzuyor. Aynı döngü içinde. Kahramanları değişerek. Düşünmek gerek bazen. Dünden bugüne her şeyi. Muhakeme etmek tekrar tekrar yaşarmışçasına. Keşkeleri, nedenleri, niçinleri, fakatları, amaları yırtarak. Sonra o günleri yeniden yaşamak. Yeniden. Şimdiki aklımla doyasıya. Yeniden yaşamak. Yeniden. Şimdiki aklımla doyasıya. Daha dün verseler elime kazmayı ve deseler ki Ferhat gibi del şu yüce dağa, ulaş çağlayan suya. Gözüm kapalı koşardım, kazmayı ilk vuracağım tarafa. Şimdilerde deseler de yap son hamleni, ulaştın tüm hayallerine. Bilmiyorlar ki, bilmiyorlar o son hamleyi yapacak ne mecal, ne o heyecan var bende. Bilmiyorlar. Bilmiyorlar ki o son hamleyi yapacak ne mecal, ne o heyecan var bende.